Herkes kano sporu yapabilir. Ee, tabii hangi amaçla kano sporu yaptığımıza bağlı olarak aslında bu yaş gruplarını söylemekte fayda var. Normal şartlarda kano sporuna başlama yaşı e, eğer e, performansa dayalı bir sporcu olunması bekleniyorsa Türkiye şartlarında on iki yaşlarında kano sporuna başlanabiliyor ve lisansiyer olarak da kulüplerde kano sporcusu olarak yarışmalara katılabiliyorlar. Ama kanonun birçok dalı var. Mesela e, rekreatif alanda yapılan dalları da var. Deniz kanosu gibi, e, tur kanoları gibi. Bu, bu tip kanolarda ise kırk yaşından, elli yaşından, altmış yaşından sonra da bu spora başlanabilir. Aynı zamanda engellerin de e, içinde bulunduğu e, ve engellerin de bu spor dalında bulunduğu e, alanlar da var. Özellikle e, son üç yıldır Uluslararası Federasyon'un da yaptığı uygulamada özel olimpiyatlarda, yani Special Olympics'te de kano branşı konmuş durumda ve dünya şampiyonalarında bu e, yarışmalar yapılmakta. Biz de ülkemizde iki bin on iki yılı itibariyle engeller dalında e, kategorileri başlattık. Yarışmalara engelli sporcularımız da iştirak etmektedirler. Sadece e, sağlık amaçlı kano sporunu yapıyorsanız o zaman e, o zaman e, herhangi bir efor gerektirmiyor. Sağlık amaçlı haftada iki üç gün suya çıkıp yorulana kadar gezebilirsiniz su üstünde, kano sporunu yapabilirsiniz. Ve bunun aslında sağlığa e, katkı yapan da çok önemli bir e, yönü var. Yani nasıl fitness salonuna gidiyorsanız sağlık amaçlı haftada iki üç gün veya dört gün düzenli olarak kanoya binip e, suda kano antrenmanı yapabilirsiniz. Herhangi bir zorlama yapmaksızın. Ama eğer bir e, uluslararası amaca hizmet ediyorsanız veya ulusal bir yarışta başarılı olmak için çalışıyorsanız o zaman tabii ki bunun e, altyapısındaki bir takım özellikleri geliştirmeniz gerekir. Kuvvet, kondisyon, dayanıklılık gibi özelliklerinizi e, geliştirmeniz gerekir ve uzun bir e, çalışma programı e, ve zor bir çalışma programı da uygulanması gerekir.